A. Galere selamun aleyküm aleyküm selam aleyküm birlikte. Tanji'nin yeni bölümü. Niye galarım diye başladım? Çünkü ilk başta A dedim. Mantıklı değil mi? Şu an bölümün ne olduğunu bile bilmiyorum ve eminim ki video yani ortalarına belirlenecek bu amacı. Yani bu çok benim için de sürpriz oluyor, senin için de sürpriz oluyor. O yüzden videoya başlayalım. Woo! Büyük bu. Bu götücü fabrikayı hiç sevmezdim. Bu The Black'ın fabrikasıydı. Bunu 900 dolara satarım. Paramla burayı satın alıyorum. Oo. Aa! Sen aynı oteldeki güvenliksin amcam. Vaa, tamam. Ama A demek yok. Burası otel değil. Üfe. Ta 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 ta. Arkadaşlar dışarı çıkın lütfen. Pırasa pırasa neden? Money money. Aa. Çıkmadılar. Çıkın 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 çıkın. Arkadaşlar biz buranın görevlileriyiz. Ben amca zaten biliyorsunuz. Ben King Striker zaten biliyorsunuz. Ben Bobatman. Aslında Boatman de işte Bobotman diyeyim size. Ben İbrahim Yılmaz. Instagram'da olur. Şimdi İbrahim Yılmaz Instagram'da. Şimdi Instagram'da. Şimdi İbrahim Instagram susun. Şimdi İbrahim Instagram. Şimdi bu arkadaş otele. Bırak sen yapma. Sen bu etmen bizim bulunduğumuz fabrikaya nasıl girildiğini göster. İlk başta yürüyorsunuz, yolu buluyorsunuz. Sonra içeri giriyorsunuz. Öst! Öyle değil. İlk başta evden çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra yok. Ama evden çıkmadan önce öyle üstünüzü değiştiriyoruz. Oradan değil. İlk başta doğuyorsunuz. Şimdi bu fabrikaya girdiğiniz zaman şey göreceğiz. Bir tane CNVR. İşte bir tane amcamı ne böyle yapıyor gidip.
Eğer canavar ve King Tiger tanırsa içeri girebilirsiniz ama içeri gerçekten girmek için bir şey daha yapmanız lazım. İbrahim Yılmaz'ın hesabını takip etmek. Eğer takip ederseniz zaten sizin tanıdık birisi olduğunuzu anlar. Ama eğer takip etmeden içeri girerseniz yani bu evde böyle sonsuza kadar kalamazsınız. Haberiniz olsun. Instagram'da 14 milyon peçetem var. Uludağ Premium doğal kaynak suyu. İbrahim Yılmaz soru macerası. Instagram'ımı takip ediyor musun? Hayır. Git. Instagram'dan beni takip ediyor musun? Evet. O zaman sana Dubai çikolatası. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'a geliyoruz ama Minecraft gerçek hayat. Evet arkadaşlar, oyunun ana ekranı görüyorsunuz, çok güzel. Hemen oyuna basalım da oyun tuşu nerede? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz buradan 11.999'a geldik. DandiCraft oynayalım. Bu kış gününde dışarı çıkıyorum, neyse tamam. Evet arkadaşlar, şu anda Minecraft'tayız. Her yerde kar var, götüm donuyor, evet. Oh my god, anahtar buldum. Minecraft'ta yeni gelmiş. Wow, hemen şuradan kilidi açalım. Kilidi açalım da ben bu kamerayı nasıl açacağım? Heh. Kilidi açtık. Yeah. Açtık. Açtık mı? Açabilir miyiz? Ve wow. Acaba DandiCraft'a özel bir seri bile gelir ya. Gelmez. Şunu unutmayın ha, ikinci kanalda çıktı. Dın dın. Artık İbrahim Yılmaz'dan vazgeçmem gerek. Şimdi o kendim makineme girip Mr. Beast olacağım. Evet, ben Toto Beast. Şimdi 39.999. Aboneme bir şey vermeyeceğim ama yani 40 milyonuncu aboneme her şey vereceğim. Mizah kanalları. 39 milyon. 39.999 milyonuncu abonesine vermedi. İnanılmaz hediye çeki.
Bu geceki özel gösterimiz Yupik vs Yupik ve Yupik vs Haribo Dix Rap Hip Hop Savaşı. İlk Yupik ve DanDiCraft 2. UMG burada artık böyle alfa bu. 1.000 başarımı 1945'te yapıldı. Desteğimiz Popo Hitler. Diyor ki adam Mojang yapamadı. Dandy Studio yaptı aga. Hadi başlıyoruz. DanDiCraft 2 diğer bölümde gelecek. A. DanDiCraft 3 çık.